Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Seyrimiz devam ediyor. Şu anda nereye gidiyoruz? Onu söyleyeyim kısaca size. İngiltere seferimiz şu anda devam ediyor. Dördüncü gündeyiz. Bugün tarih ne? Kaçı bugün? Bugün yirmi bir sıfır beş iki bin yirmi bir. Saat hemen bakayım. Ee, dört elli bir. Türkiye'de beş elli bir. Bir saatler geri alındı bizde. İngiltere'ye doğru, e, bir saat daha geri alınacakmış. Yani Türkiye'ye bakarak iki saat geride olacağız. Bu şekilde devam ediyor. Ee, bugün neler yaptık? Size, e, kısa kısa fotoğraflarla göstereceğim. Elim çarptı. Güvertede çalıştığımız anlarda, e, raspa yaparken, çisel yaparken, tel yaparken, sülyen atarken, boya atarken çekilmiş olduğumuz fotoğraflar var. E, bu fotoğrafları gemide telefonu taşıması yasak olmayan kişi çekiyor. Ee, o kişiden de rica ettim. Aldım. Sizlere göstereceğim. Bu şekilde, e, seyrimiz güzel geçiyor. Biraz yorucu. E, bel problemimi biliyorsunuz ki. Siz de benim gemiden sonraki diğer ailemsiniz. Hemen hemen. Yani, e, gemide ne kadar çok vakit geçiriyorsam bir o kadar da sizinle birlikte vakit geçiriyorum. Ve, e, sizlerle kendi kafamı dağıtıyorum. Rolle t-, talim yaptık dün. E, dünden önceki gün. Yangın elbisesini bir kere giymiştim hatırlarsanız bir videoda. E, normalde bir dakikada giyilmesi gerekiyor bu yangın elbisesi. Ben, e, yangın elbisesi giyimi t-, talimi yaptık. Yangın elbisesi giyimi taliminde, e, iki dakika gibi bir süre varmış. bir otuz dört saniyede yangın elbisesini giydim. Immersuit elbisesini de size, daha doğrusu Immersuit elbisesini size göstermiştim giymeyi. Giydim. Onu, eee, kırk altı saniyede giydim. Nerede zaman kaybettim onu söyleyeyim. Nerede hata yaptım daha doğrusu. Hatalarımızı bu şekilde denedikçe görüyoruz.
Benim biraz ee, şeye göre kilom ve hacmim fazla olduğu için ben giyerken zorluk çektim. Ee, kolumu geçirdiğimde iki kolumu birden geçirip de kafamı geç takmam lazımmış. Daha doğrusu lazımdı. Ben kafamı takmadan önce direkt e, kolumu geçirdim. Kafamı taktım. Diğer kolumu geçirmekle. Çünkü içeride kaldı kolum. İçeride kalınca da geçiremedim, şey yapamadım. Orada zaman kaybettim. kırk yedi yok kırk altı saniyede tamamlamış oldum Immersuit elbisesini. Immersuit elbisesinde giyilme süresi bir dakika. Ee, Immersuit elbisesinin üzerine can yeleğini de giyiyoruz. Çünkü bizimkisi yüzen cins değil. Normal sadece e, hipotermiye girmemizi önlüyor. Hipotermi nedir? Size onu anlatayım kısaca. Suda yüksek derecede soğuk suya e, maruz kaldığımızda şok geçirdiğimiz bir e, hipotermi travma sonucu. Hipotermi bizde e, ölüme kadar yol açabiliyor. Denizde düştüğümüz anda soğuktan e, kilitlenebiliriz. Bir, daha çok bir sürü nedenlerden dolayı hayati tehlikemiz artıyor. Ama Immersuit sıcak tuttuğu için kışınki havada da girseniz, yazınki havada da girseniz hiçbir şekilde vücut sıcaklığınızı düşürmüyor. Sadece o saat boyunca vücut sıcaklığınız korunmuş oluyor ve su geçirmiyor. Böyle bir özelliği var. Peki nasıl e, su geçirmiyor da yüzmüyor diyorsunuz diyeceksiniz belki. Su geçirmiyor ama ne giyiyoruz üzerine? Can yeleği. Can yeleğimizi giyiyoruz. E, can yeleklerinde düdük ve ışık oluyor. O düdük ve ışıkları asla e, kontrol ediyoruz her gemiye geldiğimizde. Konuşamıyorum ya. Gemiye gelirken, gemiye geldikten sonra röle takvimlerini hep kontrol ediyoruz. İlk yapacağımız iş yerleştikten sonra röle kağıdımızı okumak ve bir iki gün içinde de onu e, kafamızda yer etmemiz gerekiyor. Benimkisi şöyle. Seaman iki olarak. Benimkisini zaten daha önceden söylemiştim size. Böyle bir tatbikat yaptık. Ee, herkes hazır mı değil mi yangın talimlerine, emergency bir durum olduğunda hazır mı değil mi bunu görmek için. Böyle geçti arkadaşlar. Şu anda bel ağrılarım var biraz. Ee, spora tekrar başladım. Size kısa bir spor videomu da göstereceğim. Atacağım. Şimdi biraz sonra.
I walk to you so I can be close to you. It's really simple if you look at it that way. Mm. Time that we get by with money we don't have. Pockets empty, but hearts are full anyway. Hey. Playing like children and love like R and J. You were too good for me, but I wanted you anyway. I always loved you over my head, even when you lived alone to make your parents mad. Say goodbye to your old life, turn the page, fall on my bed. I don't care if loving you is over my head. Head. You talk to me like breeze, running free, beautiful images everywhere. Yeah. You take a picture of us kissing in cars. It makes my day ten times better. Yeah. Playing like children and love like R and J. You were too good for me, but I wanted you anyway. I always loved you over my head, even when you lived alone to make your parents mad. Say goodbye to your old life, turn the page, fall on my bed. I don't care if loving you is over my head.
Bu on beş günlük ne yapıyoruz? Size kısacası bunu anlatacağım. Çünkü e, konu konu olarak e, zor olacak şu anda. Size on beş gün boyunca seferde neler yaptık bunu net bir şekilde sizlere aktaracağım. Ama ne oldu biliyor musunuz? Karayı özlemişim. Üçüncü ayım gemide. Çok çabuk geçiyor diyemem. Zaman geçmiyor. <laughs> Cidden geçmiyor. Takvime bakıyorum. yirmi, yirmide kalmış. Hemen onu yirmi bire işaretleyelim. Kalem nerede? Evet. Yarın yirmi ikisi. Yarın cumartesi. Pazar günü ee, yakıt alacağız. Yakıt alacağımız için demir atıp alargıda alacağız. Normal yanaşacaktık. Yanaşma olmayacakmış. Bu beni üzdü açıkçası. Çünkü kamera alacaktım ve ufak tefek bir alışveriş yapacaktım. Gözyaşım pıt, kalbim çıt oldu misali. Böyle arkadaşlar. Hadi bakalım neler göreceğiz. Hep birlikte izleyelim. Evet aşçıbaşım. Bugün menüde ne var?
Şöyle konuşmayayım.
<laughs>
Çekme şu soğan aşkına.
Olsun olsun. Bugünkü menümüzde ne var?
Kardeş bugün ızgara biftek, yanında tarhana çorbası, patates salatası,
Evet, gördüğünüz gibi.
yanında közlenmiş domates, közlenmiş biber ve barbunya pilaki var.
Ellerine sağlık aşçıbaşım.
Afiyet olsun.
Kamera Turgay abi.
İşimden çıktım, evime yürüdüm. Bayağı yoruldum. İşle ev arası bayağı bir uzak olduğu için ee, şimdi kablo almaya geldim. İşle dediğim gibi şey arası bayağı uzak, yoruluyorum. İşimiz bitti bugün. Ee, yemeğimizi falan yedik. Şu anda oturuyoruz aşağıda. İnternet çekiyor. Bugün internet sancak tarafta. İş mesafem. Az önce çıktım kapıdan. Bu kadar. Yoruluyorum. Bugün ayın kaçı? Hemen bakalım. Ee, yirmi beş Mayıs Salı. Saat Türkiye'de beş kırk bir. Daha doğrusu on yedi kırk bir. Şu anda seyir devam ediyor. Ee, bugün ne yaptık? Biraz pozitifim bugün. Ama size yansıttığım yüz ifadesi negatif. <laughs> Onu da söyleyeyim. Hava var. Biraz mahvetti. <laughs> Tripod hatta hafiften sallantıdan anlayabilirsiniz. Hatta normalde kamerayı koyup bıraktıydım. İşlerim vardı, onları hallettim. O arada bir kısa bir video koyacağım. Çok uzun normalde de. Bayağı bir etkili havaya girdik. Gemi böyle hop, lop, başı kıçı girip çıkışları olduğu şekilde havaya girdik. Onun videosunu gösterecektim ama gösterebildiğim kadarıyla size göstereceğim. Ondan sonra bugün doğal olarak güverte çıkmadık, çalışmadık. İş mahallinde çalıştık. Temizlik, alaban temizliği.
Bu şekilde geçiyor. Şeyin havalandırmalarını söktüm, temizledim. Ee, geminin. Hava geliyor. Bir de çıkış var. Ee, çıkışlarda toz oluyor. Tozları temizledik yani. Söküp matkapla. Bunlar da bizim odamızda sadece hava geliyor. Hava çıkışı V C'den yani, e, lavabodan çıkış var. Oraları temizledim. Sadece koridordakileri. Ondan sonra ne yaptık? Ee, yaşam mahallini komple temizledik. Köprü üstünde muhabbet falan fistan derken bu şekilde bugünümüzü bitirdik. Şu anda bizde saat, ee, dört kırk üç. Ama benim diğer telefonum, ee, şey saati iki saat geri almış. Normalde iki saat geri alınacak. Daha Türkiye saatinden şeye geçmedik. Bu video biraz uzun olacak. Onun için kısa kısa kesmek istiyorum. Bu şekilde. Hadi bakalım daha neler göreceğiz bu on beş günlük seyirde. Hadi izleyelim, görelim. Evet arkadaşlar, şu anda İngiltere'ye yaklaştık. Ee, yarın akşam üzeri oradayız. Bütün işlerimiz bitti. Denetime girecektik. Ee, denetime rahat bir şekilde her şey tam girilecek. Bugün altıda mesaimiz bitti. Bir saat fazla mesai yaptık. Ee, şey olarak işimiz bitsin diye. E sonuçta yani, e, çalıştığımız karadaki evimizden sonra gelen ikinci evimiz burası da. Yeri gelince bu tür şeyler yapılır. Ee, gidiyor bakalım. Dördüncü ayımız başladı. Dördüncü ayımıza doğru gidiyoruz. Kontrat bittikten sonra altı yedi ay falan toplamında sonra falan inerim büyük ihtimal. Ee, birazcık tatil yapmak iyi olur. Sizlerle birlikte ufak bir gezi videoları tarzında, e, gidip gördüğüm yerlere sizlere de aktaracağım. Zaten çekim yaparak. Bakalım nereleri göreceğiz. Nasıl videolar gelmesini istiyorsanız belirtmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.